Yat babiş yat orada yat. Bu babiş yok. Bu, bu bebiş. Ona aniş. Yanındaki de annesi. Baba baba baba. Evlilik olayından vazgeçtim baba, bize göre değil. Niye derseniz baba biz hep hayal kurarız. Onlar hep yıkılır amına koyayım. Namusu var değil mi? O yüzden artık hayal kurmuyorum baba. Günde yirmi beş kere hayal kurarız amına koyayım. <laughs> Akşam olmadan hepsi yıkılır bacını sikeyim. Ben böyle hayatın amına koyayım. <laughs> O yüzden artık hayal kurmuyorum. İşin kısa ve öz cevabı bu işte. Okey. Ay ay. Allah billah. Günde yirmi beş kere hayal kurarız amına koyayım. Akşam olmadan hepsi yıkılıyorsa bir daha hayal kurmanın gereği var mı oğlum? Biz mal mıyız amına koyayım? <laughs> Her gün her gün hayal kur sonra bir daha üzül amına koyayım. Ne gerek var baba? <laughs> Hiç gereği yok baba. Yalnızlık güzel baba, boş ver. Ama bir yandan da ne bileyim gönül istiyor be abi. Vallahi billahi. Düşünsene başıma köpeklerini gezdirmeye getirmişsin. Yeşillikte, ağaçlar dibinde, çimenlerde. Yani şu an mesela prensesin burada olmuş olsaydı, kraliçen, reis kralla birlikte böyle yan yana uzansaydı, mamiş mamiş yapsaydı. <laughs> Fena mı olurdu lan baba? Güzel olur tabii ki de. Ne bileyim ya. Biz ne zaman bir şeye okey dersek, yapayım dersek, yapacağım dersek olmaz amına koyayım. O yüzden de Allah'a bıraktık. Olursa da canımız sağ olsun, olmasa da canımız sağ olsun. Değil mi bebiş? Mamış mamış pinco pinco. E gel kameraya bir selam ver gel. <laughs> Pinco seni gitmiş orada yatıyor ağacın dibinde. Baba, olayın kısa ve özeti bu baba. Hmm, Başka ne diyeyim, başka ne diyeyim, başka ne diyeyim. Düşünsene lan baba, evlenmişsin, küçük küçük pincoların olmuş. Küçük küçük reislerin olmuş. Vallahi billahi. İsimler de şimdiden aklımda vallahi. Erkek olursa baba kral gibi isimler var yemin ediyorum. Bir tane oğlum olursa adını Timuçin koyacağım. İkinci oğlum olursa adını Cengiz Han koyacağım. Üçüncü olursa Metehan. Dördüncü olursa Kürşat. En kral isimler, en sevdiğim isimler bunlar. Kız olursa bilmiyorum. O düşünmedim de düşünürüm. Yani şöyle söyleyeyim, ben erkek çocuğu daha çok seviyorum. Şöyle istiyorum hayalimde üç tane erkek bir kız. Tam dengeli baba. Hep erkek olursa olmaz, hep kız da olursa olmaz. Bir kız yeterli abi. Bir kız yeterli. Çünkü şu bu siktiğimin dünyasına amına koyayım güvenmiyorum. Ama şöyle bir şey var yani ben evlensem mesela tamam mı? Benim kraliçem mesela tamam mı? Böyle şey bir tip olmaz yani. Nasıl diyeyim size? Östrojen deposu olmaz yani diğerleri gibi böyle. Testo seviyesi yüksek. E, Reis baba da zaten kral. Adamın dibi amına koyayım king. Ya bu ikisinden doğacak olan kız bence gevşek olmaz yani. Büyük ihtimalle ama Allah'ın işi o tabii ki de belli olmaz. Ama normalde olmaması gerekiyor. Yani bir tane olabilir. Üç tane de erkek baba. Dört tane yeter baba. Pincolar mincoları seve seve çimenlerde koşacaksın, gezeceksin. Düşünsene.
Büyüyorlar, sana yardımcı oluyorlar bilmem ne. Güzel hayaller lan baba. Ananı sikim artık kurmaktan da korkuyorum. <laughs> Yıkılır diye. <laughs> Ay ay. Ay dünya, ay dünya, ay. Ananı sikeyim dünya. <laughs> Bakalım baba dedim ya. Biz Allah'a bıraktık artık. Hiçbir şey demiyorum baba. Ben diyeceğimi dedim. Gerisi o. Kaderin de sahibi o. Dünyanın da sahibi o. Benim de sahibim o. Her şeyin sahibi ama. Vallahi billahi. Babalar son olarak hepinizden dua istiyorum. Bu mübarek ayda. Belki çoğunuzun kalbi bizden ne bileyim daha temiz midir diyeyim. Daha az günah sahip misiniz diyeyim. Daha ne bileyim Allah katında kimin duasını kabul olacağı belli olmaz. O yüzden de tüm sevenlerimden dualarını bekliyorum. Deyin ki Allah'ım reis kralın, tamam mı? Mutluluk en çok bu adamın hakkı bu abi. Allah billah. Gönlünden ne geçiyorsa olsun bu abi de. Allah billah. Ay. Çünkü bu kral bunca şerefsizin tamamı dünyayı sarmış olduğu, ahtapot gibi adım başı zibidinin, zirzopun, soytarının olduğu bir dünyada bunca negatifliklere rağmen adamlığını, delikanlılığını, dürüstlüğünü muhafaza etmiş bir insan abi mutluluğu en çok hak eden insandır ya. Nokta babaya. Umarım inşallah bizi kırmaz baba. Büyük krala buradan selam, saygı ve dua. Okey.